Adam ilk servetini kazanmak için yarı felçli dünyanın en zengin adamını yerel pazarı hissetmesi için götürdü. Ardından onu bir hamama götürdü ve üç birinci sınıf görevlinin aynı anda hizmet etmesine izin verdi. Hatta onu süpermarket arabasına koyarak güzel antrenörle bilardo deneyimi yaşamasını sağladı. Bu sadece en zengin adamın yeniden hayatta hissetmesini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda adamın şirketin genel müdürü olmasını da sağladı. Ona böyle bir fırsatı veren kişi en zengin adamın büyük yeğeniydi. Aslında o tek mirasçıydı. Ancak aniden bir gayrimeşru oğul ortaya çıktı. Sokakta dövülen fakir bir adamı gördüğünde onun gayrimeşru oğula yüzde yetmiş oranında benzediğini fark etti ve ona yardım etti. Önüne bir kutu altın koyarak rol yapmasını sağladı. Adam hemen kabul etti. İlk karşılaştıklarında babayı tanımak için diz çökerek selam verdi. Sahte babalık testi herkesi kandırmayı başardı ve en zengin adam onu hemen kabul etti. Adam en zengin adamı bir basketbol maçına götürmek istedi. Ama yolda havuz salonundan acil bir çağrı aldı. Yönünü değiştirip koşarken yanlışlıkla tekerlekli sandalyeyi aşağıya gönderdi. Tekerlekli sandalye hızlı akan bir minibüse doğru hızla gitti. Son anda adam öne atlayarak onu kurtardı. En zengin adam adamın gerçekten kendisini önemsediğini ve ona gerçek bir evlat gibi davrandığını hissetti. Onu sakinleştirmek için adam onu dinlenmesi için hamama götürdü. Her şey mükemmel bir şekilde ayarlanmıştı. Hatta müdür bile böyle iyi bir evlat sahibi olduğu için kıskandı. En zengin adamın fark edilmesini sağlamak için adam ona yeni bir kıyafet verdi ve tekerlekli sandalyesini alışveriş arabasına çevirdi. Sokaktaki insanlar sürekli onunla fotoğraf çekildi. Ardından adamın havuz salonuna vardılar. Adam en zengin adama bilardo oynamayı öğretti. En zengin adam gençliğinde golfle ilgilenmişti. Bu yüzden güzel antrenörün yardımıyla oyunu hızla öğrendi, engelli olduğunu unuttu. Sonra beyaz saçlı bir serseri adamdan borç tahsil etmek için adamlarıyla geldi. Müşterileri kovaladı ve adamı kuşattı. Adam en zengin adamın oğlu olduğunu söyledi. Serseri ona güldü ve alay ederek en zengin adamın iki yüz bile etmeyeceğini söyledi. Ardından en zengin adamın milyar dolarlık saatini kaptı. Bunu gören en zengin adam insanlarını çağırdı ve şehirdeki en büyük mafyanın derhal müdahale etmesini emretti. Tam serseri onu aşağılamaya çalışırken mafya lideri kapıyı tekmeleyerek açtı. En zengin adamın zor durumda olduğunu gören lider öfkeyle kükredi ve bağırdı. En zengin adama kim elini uzattı?